Merhaba arkadaşlar. Figür, oyuncak ve bisiklet peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir bisiklet buldum. Size onu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar Condor, Batı Alman marka. Yarış bisikleti arkadaşlar. Çok güzel, çok temiz bir şekilde kalmış. Etiketleri biraz silinmiş. Şurada Condor, Condor yazıyor arkadaşlar. Göbekten üç vitesli olduğunu tahmin ediyorum. Tam olarak çözemedim. İnce lastik yine arkadaşlar. yirmi jant olması lazım. yirmi iki yirmi jant arası. Selesi, pedalları, her şeyi orijinal. Sadece vites kısmının üst kısmı, yani elle kontrol kısmı yok. Onun da nasıl olduğunu çözemedim. Buradan mı yoksa buradan mı ya da burada ileri geri düğmeli olanlardan mı, kollu olanlardan mı diye. Onu bulunca takacağım. Bisikletin genel durumu çok iyi. Boynuz direksiyon diyorlar. Aşağıya doğru. Hemen şöyle bir çevirelim. Ayaklığı falan da üzerinde arkadaşlar. Vites sistemi diğerlerine göre biraz daha değişik. İçeride uzun bir çubuk var, metal. Bu üzerine takılıyor. Ve buradan kullanınca vites sistemini çalıştırıyor arkadaşlar. Pedalları falan çok temiz. Lastikleri, jantları çok temiz. Hemen göbeğini çekelim yakından. Arkadaşlar Shimano Japon ve çok güzel ses çıkartıyor. Çok temiz bir şekilde arkadaşlar bu yarış bisikleti. Benim hayalim zaten bu şekilde bir bisiklet bulmak. Kadrosu da güzel. Kırmızı renk. Koleksiyonuma kattım. Tavsiye ederim bunun gibi bir yarış bisikleti bulduğunuzda koleksiyonunuza katmanızı. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.